Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum hem de abimle. Ama e, şimdi K L Semih şey şu anda savaşıyor. Sonradan gelecek. Biz de e, Max'le oynayalım arkadaşlar. Şu yüz krediyi almam lazım. <sighs> Artık çok yoruldum. Çünkü heh, geldi abim de. Çünkü sürekli videolarımı siliyorum. Babamın işi çıktığı için bana. Bana veriyor bütün işini. Sonra sildim, tekrar yaptım. Sonra tekrar sildim, tekrar yaptım. Artık bıktım. Bu son videom olsun istiyorum. Yani son videom dediğim işte siz anladınız. Kanalımın son videosu değil tabii ki de. Değil. Başka bir şeyin son videosu. Siz anladınız galiba. Bilmiyorum, ben anlatamayacağım. Şu anda aşırı derece sinirliyim. Neyse. Biz oyuna geçelim. Abicim sen de konuş. O da yanımda yine.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Gray ile oynuyorum.
Evet. Evet, ben de Max'le.
Takım takım takım. Team team team.
Takım. Evet. Team takım mı demek?
Evet.
Abim İngilizcesi çok iyidir.
<clears throat>
Abim bir de senin coğrafyan mı çok iyiydi?
Evet.
Bayraklar falan abim çok iyi.
Bayraklar, ülkeler.
Bayraklarda, ülkelerde, bayraklarda, her şeyde çok iyi valla benim abim. <laughs> Şimdi reklam oldu ama neyse. İşte abi gibi abi ya. Abi gibi abi. Bu arada kit her an üzerime atlayabilir. Senin de üzerine atlayabilir abicim, şurada kit var.
Allah. Tamam kaç.
Çalıştım. Neyse, dördüncü olduk.
Orada kit olduğunu bilmiyordum ki.
Üç eksi kupa sen. Sen dört.
Eksi dört.
Ben üç arkadaşlar. Dur, abime de biraz yaklaştırayım. Ben başka bir karakter seçeceğim. Abicim kimi seçeyim?
Lily.
Lily. Tamam. Abim oradan Lily dedi. Önermek çok bence zaman kaybı. Direkt söylesin yani. Şimdi Lily ile abim de Gray ile girdi. Gray ile görevim falan mı var?
Evet.
Ha, tamam. Ben bu aslında hiç Gray ile girmez abim. Şimdi girdi, o yüzden şaşırdım.
Yo, ben Gray'i seviyorum ki.
Seviyorsun da yani hiç girmezdin.
Önceden girmezdim.
Önceden girmezdin işte. Görevin olunca girirsin. Ama çoğu zaman girmezsin yani. Çoğu zaman Leon'la falan girer. Arkadaşlar. Bu arada abimde Surge var mıydı? Abicim sende Surge var mıydı? Ya of ya. Shelly bile bizi alıyor arkadaşlar. Biz mi kötü oynuyoruz? Onlar mı çok iyi oynuyor? Anlamadım ki. Ben Lily seçmeyeceğim. Yakın menzilli şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Karakterleri. Ben uzakları seviyorum. Uzak olanları. Ben şimdi. Bu ne? Zula.
Ben bunu alacağım. Zula aksesuar. Şimdi ben Zula'yı kullandım. Belle. Tamam, seçildi. Belle ile oynayacağım. Abim de Byron'la oynuyor arkadaşlar. Göremeyenler için söyledim. Çünkü biraz kısa oldu. Evet, şimdi hemen yüklen. Kardeşim yüklenir misin? Ha, tamam. Şimdi hemen şunu alalım. Okay. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Annem ve babamdır. İsimlerini vermeyeceğim. Abim de ismini vermiyorum. Benimkini zaten biliyorsunuzdur. Ela. Yani kanalımın isminden aslında biliniyor. Kanalımın ismi Mucize Ela olduğu için hemen ismim tahmin ediliyordur zaten. O yüzden de adımı söylemek zorundayım. Ama abimin ismini vermeyeceğim. Aa, vermek zorundayım çünkü ismi zaten isminde. Q L S Emir. Ya. Emir olduğu için artık ismini biliyorsunuz abim de Emir. Neyse. Annem ve babamınkini vermeyeceğim. Abicim sen de konuş. Senin de videon var.
Öldüm öldüm.
Evet, öldü. Ya orada kar var.
Aa Ela hadi şu Karl'ı al. Kar'lı al.
Almaya çalışıyorum da bir yerden Squeak, bir yerden kar.
O bir yandan da Miko.
Evet. Ulti bastı bana. Ben öldüm. Arkadaşlar şimdi ben biraz videoyu duraklatıyorum. Ve arkadaşlar kaybettik yine. Dör, yine dördüncü. Bu sefer eksi iki kupa. Dört değil. Az önce üçtü, şimdi iki oldu nedense. Ben uzun zamandır oynamadığım biriyle oynayacağım. Bu arada biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hemen göstereyim. Şurada Colette Spike'a aşık. Deliler gibi hem de.
Bir de arkadaşlar eş kaldırıldı oyundan.
Evet, eş kaldırıldı arkadaşlar. Eş olan kişiler biliyordur. Bende eş yok. O yüzden çok da bilmiyordum ama abim bana gösterdi. Eş nedense kaldırıldı. Çöpçü olduğu için mi? Nereden bilmiyorum.
Ultisi kasıyormuş.
Ultisi evet kasıyormuş diyorlar.
Ultisi oyunu çöktürüyormuş diyorlar ama.
Oha, ben onu bilmiyordum. Nasıl?
Oyun çöküyor işte.
Oyun çöküyor.
Evet.
Bu arada Edgar'ın karanlık yüzünü bilenler yorumlara. Ben biliyorum. Abim de biliyor ama korkuyor.
Yok, korkmuyorum.
<laughs> Bu arada korkuyor arkadaşlar. Yalan söylüyor, siz ona inanmayın.
Korkmuyorum.
Siz ona inanmayın arkadaşlar. Korkuyor.
Korkmuyorum.
Hatta YouTube'da ben bir kez gördüm onu. Gösterme gösterme falan diyor. Bakma ona bakma diye kızıyor bana. Aslında ben hiç korkmuyorum. Arkadaşlar korkmuyorum. Bu arada abim şey kaç yaşında onu söylemeyeceğim. Onu da söylemeyeyim be bacım.
Zaten ismini vermişim. İsmi benim de ismimden anlaşılıyor, Ela Elsa arkadaşlar. Benim ismim Ela. Çok net biliniyordur. Abimin de ismi Emir ama diğerlerini vermeyeceğim. Annem ve babamın ismini vermeyeceğim. Burada Colette kalp atıyor değil mi? Çok güzel ya kalp atması. Kalpçikler. Git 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 git. Yeah. Aa, öldüm. Arkadaşlar Dynamike'ın ultisiyle öldüm. Hadi abicim. Şimdi ben videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar kaybettik yine. Ama ikinci olduğumuz için yine de ödüller vardı. Şimdi
Bana artı yedi kupa verdi.
bana artı on değil mi? Kaç kupa? Kupa vermedi galiba. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu turda kazanalım. Videoyu bırakacağım. Şimdi ben R T ile oynuyorum. Ama hala R T diyenler var. Biz yine R T diyoruz. Hala R T diyoruz. Ama ona çok kişi R T diyor değil mi abicim?
Evet.
Ama
Artı diyen çok kişi oluyor.
ama R T yani R T diye yazılıyor. R T diye mi okunuyor bilmiyorum ama R T diye yazılıyor. Bilmiyorum, ben hala R T diyorum. Sen?
Ben de R T diyorum.
Yani bence daha çok R T. Şimdi şu yükü alalım. Bu arada uzaktan bayağı bir vuruyor. iki bin dokuz yüz kırk vuruyor. Piper'ı bu arada fulllediğinizde ve hiper şarjlı olunca vuruşları kaç oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Piper'da hiper şarj yok.
Ha, doğru. Hiper şarj yok işte. Piper'da ulti basınca şey oluyor arkadaşlar. Bir de maxlayınca bayağı bir vuruyor. Yani bayağı bir. İnanamayacağınız kadar. Arkadaşlar her yerden birileri geliyor. Buradan Chester, diğer yerden Byron, bir yerden Grom. Arkadaşlar ben buradan çıkmak istiyorum da Spike var burada da. Arkadaşlar ben burada sıkıştım. Abicim ben sıkıştım. Heh, ben de geldim. Diye bir ses çıkartıyor arkadaşlar. Ben o sesi nedense seviyorum. Sen abicim.
Ben de seviyorum.
Diye bir ses çıkartıyor. Bence çok tatlış bir karakter. Of, yine ulti bastı. Ben de ulti basayım.
Sen de ulti bas.
Bom. Bom. Bom.
Aa!
Ya arkadaşlar ya. Yine dördüncü olduk. Neyse videoyu burada bırakıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sen de görüşürüz de.
Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Doğru, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve yorum yazarsanız da çok sevinirim. Ve görüşürüz.